I will burn their cities to the ground.
Ya bu elfler orta dünyanın Suriyelileri değil mi arkadaşlar? İşimizi aşımızı elimizden alacaklar ya. Evet. Haklı abi adam. Doğru söylüyor.
Nineni gene istemeye geliriz. Fakat o gün senin evde olmaman gerekiyor. Aykırı olur biliyor musun? Etik olmaz. Hani biz of, ninenle cilveleşebiliriz. Hani ben of parmaklarını filan ederim.
Ulan seni affedenin de seni affedenin.
Ben kendimi bildim bileli yalnızım. O kadar çok insan gördüm ki, o kadar çok insanla muhatap oldum ki, tanıştım ki. Her türden insanla ilişkim oldu. E, insanların benimle ilişkilerinin olmasının sebebi hep böyle bir nedenden dolayı ilişkileri oldu benimle. Hep.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden avluda otur.
We're too far from the gates. Fire! There are archers. Hundreds will die. Thousands. Come with me and take this city!
Bunca yol geldik, durun ya bir selam verelim. Beyler damınız var mı? Yok vallahi ikimiz varız. Damsız olmaz. Alo bir açsanıza ya. Ne var amına koyayım? Damsız olmaz dedik. Ben ılığım ama. Sen gel o zaman. Odayı giremez. Ben konuşurum Celebrimbor Durin'le, sen şey yapma. İyi ben dönüyorum o zaman anasının amı gibi yolu. Tek
Senin hayatın yalan bu musun lan sen? Ha? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda. Aşk mı kurtaracak lan seni? Ha? Aşk mı kurtaracak? Değil hayatını, sıfatını değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun. Senin bir ailen yok, benim bir ailem yok. Bizim birbirimizden başka sığınacak limanımız yok.
Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde, kalamadın öyle, kalamadın.